Buyurun lütfen. Sizi bekliyoruz ya.
Ne bekliyorsun sana gelmezsin
İşimiz var, gücümüz var ya.
Bunlar
Suyun içine giriyorum.
Bakalım Zeynep. Bu da Cem Bey'in, Cem Bey'in. Hadi, hadi güzelim, hadi kızım, hadi, hadi. Bak denize doğru. Zeynep denize doğru. Hocam yani.
Ya bu hayvan bakamıyor. Daha bunu niye zor?
Normal yavru normal üç santim dört santim boyunda. Bu iki yaşını geçmiş olan bir yavrumuz. Normalde aslında e, parazitliydi ve tedavi süreci tamamlandı. Bugün bu kumsaldan bunu da göndereceğiz. Genel müdürümüz e, bunu denize göndermesini isteyeceğiz. Normalde yavruların büyük çoğunluğu tabii kumsalda da ölüyor. Denizde de hemen ölüyor. Ya, yaşama şansı binde bir diyebiliriz. Aslında bu yavru o bin yavrunun bir tanesi gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla bu da çok kıymetliydi. Hem farkındalık oluşturmak için.